Dostlar herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Baharın gelişiyle böyle kuşlar çok daha şen şakrak ötmeye başladılar. Videonun açılışında sizlere kısa da olsa kuşları dinletmek istedim. Böyle söylüyorum ama umarım inşallah e, mikrofona kadar sesleri ulaşmıştır. Dostlar, bir önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuz kara koyunum e, zehirlenmişti. En azından biz öyle olduğunu tahmin ettik. Hiçbir şey yemeyip içmemesinden, bir de ağzının köpüklenmesinden dolayı. Gir içeri, gir. Gel. Buraya gel oğlum. Gel buraya. Tabii elimizden gelen e, tedaviyi uygulamaya çalıştık. Ben gece de kontrol ettim. E, durumu gayet iyi gibi görünüyordu. Kara kızım. Nasıl oldun kara kız? He kara kız. İyileşiyor mu? Evet. Gel bakalım bu tarafa. Evet. Evet, dışkılar da normal görünüyor. İshal falan da yok. İnşallah iyileşecek. Umarım şimdi de iyidir. Hadi birlikte bir kontrol edelim şimdi. Nerede bu kara kız? Aha. Aha. Kara kızım. Bak gene dışkılamaya denk geldim. İshal yok. Tane tane. Kara kızım. İyi oldun mu sen? İyi oldun mu kara kızım? Ha benim kara kızım.
Ha benim aksi kızım. Ay benim aksi kızım, aksi kızım. Vallahi seni kurt yerse gam yemem. Ama elimde hasta olup ölürsen üzülürüm ha. Vallahi üzülürüm. Hadi bakalım. İşimize gücümüze bakalım. Konuşma, yemimizi getir de. Yemi getir de Emin, çok konuşma de. Haydi. Değerli dostlar, biraz önce fark ettiniz mi bilmiyorum. Böyle sadece kış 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 yaparak kuzuları e, kendi yerlerine sokabildim. Böyle e, tabii çok kalabalık bir kuzu, koyun ve tabii peşinde de kuzu sürüsünün olduğu, hayvanların oğlu olduğu bir video izlemiştim. Böyle çık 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 yaparak e, koyunlar yem, yem yerken kuzular böyle ayrılıp gitmişti, bir yere girmişti. Böyle ilk koyunculukla alakalı ilk izlediğim videolardan birisiydi. Şaşırmıştım ya, nasıl alıştırmış bunu böyle diye. Ben de e, işte birkaç sefer böyle çık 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 yaparak e, böyle kuzuları sıkıştıra sıkıştıra e, şey kovalaya kovalaya oraya sokunca kuzular da alıştı şimdi. Hiç kovalamadan çık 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 yapıyorum. Şeyler, e, kuzular yerlerine giriyor. E, benim de bu iş hoşuma gitti yani. Demek ki ben de yapabilirmişim. Ne yaptınız? Bitti mi yemek faslı? He? Doydu mu herkes? Ha, bitirmemişsiniz. Hadi bitirin, bitirin. İyice doyurun karnınızı. Hadi bakalım. Kuşlarımızı da bir kontrol edelim.
Evet. Her şey yolunda. Gayet iyi görünüyor. Dostlar, kuşları kontrol ettikten sonra sularını tamamladım. Şimdi özellikle fişek olmak üzere bazı gecelerde şeyleri, sarayla karıyı dışarı çıkarmıyorum. Dolayısıyla dışkılarını içeri yapıyorlar. Onları temizledim. Ya koyun veya inek gübresine şöyle boynuma kadar bassam hiç rahatsız olmam ama bu köpek dışkısı beni inanılmaz şey yapıyor, rahatsız ediyor. Ağır olduğu için galiba. Şimdi ne yapacağız? Dostlar, bu kapıya bir destek yapmam lazım. Çünkü hatırlarsanız e, tavukları getirdiğimiz zaman böyle e, tellen kapatmıştım burayı. Bir de çuval germiştim. Tavuklar için yeterliydi ama şimdi e, özellikle kuzular gelip gelip buraya kafa atıyorlar. Çok fazla dayanmayacakmış gibi geldi bana. Şimdi şuraya en az iki parça atayım ki burası dayansın. Kaç gelmiş efendim? seksen iki geliyor. Bize e, ortalasak bile seksen iki, e, yetmiş dört bile yeter bize. yetmiş dört ile seksen iki arasında bir parça bulalım. Evet efendim, bu bize yeter mi? yetmiş dört, yetmiş dört, yüz kırk sekiz. Evet, bu parça bize yeter.
yüz elli altı. Elleme kız kameramı. Kameramı elleme kız. Abo. Şşt. Elleme diyorum sana. Ellemesene kız benim kameramı. He? Ünlü olmaya mı çalışıyorsun? Elleme diyorum benim kameramı. Diyerek sana yüz Bu işte bu kadar. Evet dostlar, mera mesaimize de başladık an itibariyle. Ee, daha önce bahsetmiş miydim bilmiyorum bu mera konusunda. Ee, tabii geniş olduğunu söylemiştim ama şanslı olduğumuz taraf da burası bizim kışlamız. Bu kapıdan çıkıyoruz, yolun karşısına geçiyoruz, mera başlıyor burada. Yani böyle e, uzaklara gitmiyoruz mera içinde. Yani sadece az koyunum olduğu için değil, e, mera dibimizde olduğu için de böyle e, yakınlardayım. Kalabalıklaşırsak inşallah yine aynı şekilde meraya kapıdan çıkar çıkmaz girmiş olacağız. Burada böyle bir güzel taraf var. Dostlar, kara koyunum sabah yem yedi ama şimdi bakın gene kafa havada. Gene çok kendine gelemedi demek diye düşünüyorum.
Değerli dostlar, biraz önce izlemiş olduğunuz görüntülerden hemen sonra telefon geldi ve Kırklareli Baba Eskine gidip e, birkaç yerde koyun baktım. Sayıyı çoğaltacağız efendim. Biliyorsunuz çiftliğimize ait olacak koyunlar henüz alınmadı. Bunlar bana aitti. Eski dostlarımızdan hala soranlar oluyor. Kendimden şüphe ediyorum, iyi açıklayamadım diye bazen. Ee, değerli dostlar, ama baktığım koyunları beğenmedim. Ee, hoşuma gitmediler yani. Dolayısıyla elimiz boş dönmüş olduk. Oralarda niye video çekmediniz diye sorarsanız dostlar, hakikaten aklıma geldi, görüntü alayım dedim ama gittiğim yerler e, video çekmek için öyle çok e, müsait yerler değildi. Ben de şey e, rahatsızlık vermek istemedim. Orada insanlar e, uğraşıyorlardı. Bir de ne oluyoruz falan filan olmayalım dedim. E, dolayısıyla çekemedim, görüntü e, alamadım. Fiyatlar ise şöyleydi dostlar. E, kıvırcık koyun vardı mesela bir yerde, kuzulu koyun iki bin sekiz yüz lira dedi. E, koyunlar yani derler ya böyleydi, böyle yani zapzayıf. O öyle zayıf koyuna iki bin sekiz yüz lira dedi kuzulu koyun. Ondan sonra bir yerde Merino Lanşaf vardı. üç bin üç yüz lira diyordu gebe olanına. Şimdi çeşit çeşit fiyatlar var değerli dostlar. Ortalama şöyle boş koyun olursa hani genç ve damızlık olabilecek bin sekiz yüz iki bin lira gibi düşünebilirsiniz. Bu, bu civardaki fiyatlardan bahsediyorum. Kuzulu koyun olduğunda da işte iki bin üç yüz iki bin beş yüz kuzusunun e, ne kadar olduğuna bağlı. Yani tabii ki iki haftalık kuzuyla iki aylık kuzusu olan e, koyuna farklı fiyat veriliyor. Her ikisi de genç koyun olmuş olsa bile tabii ki kuzusunu büyütmüş olan daha fazla para istiyor ona göre. Şu anda süt kuzusunun baskül fiyatı elli civarlarında olması lazım. elli lira. Kuzunun kuzunun kırk beş civarlarında, biraz aşağı biraz yukarı olabilir. Günlük rakamlar bunlar. İşte kuzuya fiyat istenirken de aşağı yukarı bu baskül fiyatları biraz göz önünde e, alınıyor. Tabii ayaktan e, satanlar da var. Ayaktan satmak demek dostlar bu tabirde şöyle. Yani tartım martım yok. Bakıyorsun adam diyor işte bu fiyat, sen de bakıyorsun, hoşuna giderse el sıkışıyorsun, alıyorsun ve hoşuna gitmezse bırakıyorsun. Ayaktan dedikleri bu. Baskül dediklerinde tartılıyor, ayaktan dediklerinde göz kararı. Aradaki fark bu şekilde. Bazen ilk zamanlar Ee, şeyde ben bu tabirleri bilmedim şimdi. Kulak misafiri oluyorum. Ayaktan şu fiyat diyor. İçimden söylüyorum ben de. Ulan ayaktan bu fiyatsa oturursa kaç para olur diye böyle <laughs> kendi kendime <laughs> espri yapıyordum. Kulak misafiri olduğumda ama e, işin aslı e, bu şekildeymiş. E, biz de yavaş yavaş öğrenmiş olduk. Daha hayvancılıkta birçok e, şeyler var, tabirler var. E, yavaş yavaş biz de öğreniyoruz. Değerli dostlar, bu yapmış olduğum yolculuk beni hakikaten e, yordu. Gerçi mera mesaimizin de e, çok şey kalmadı. Az bir zamanımız kaldı. E, dolayısıyla gene e, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde videoyu hazırlayıp bu akşam yine yetiştirmeye çalışacağım videoyu. Boş geçmeyelim. Siz beni özlüyorsunuz biliyorum ama ben sizi sizin beni özlediğinizden daha çok özlüyorum. Dolayısıyla e, videoyu hazırlamak adına şimdi videoyu sonlandırıyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum değerli dostlar. Ee, beğeni ve yorumları unutmayın. Hatta o güzel yorumlarınız için şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sağ olun, var olun.